Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle vanilya çubuğu kullanmadan panna cotta yapıyoruz. Panna cotta için gerekli olan malzemelerimiz 250 milim krema, 250 milim süt, yarım su bardağı şeker, 3 tane yaprak jelatin, 1 paket vanilya. Panna cotta için öncelikle pişirme kabımıza sütümüzü, şekerimizi, kremamızı ekliyoruz. Kremamızı koyduk. Vanilyamızı da ekliyoruz. Ve ocağımıza alıyoruz. Karışımımızı ocağa aldık. Ocağımızın altını açtık ve kaynayana kadar karıştırıyoruz. Karışımımız ısınırken biz diğer taraftan 3 tane yaprak jelatinimizi tabağımıza alıyoruz. Üzerine geçene kadar soğuk su ilave ediyoruz. Ve 5 dakika bekletiyoruz. Evet, kaynayan karışımımızı ocağımızın altını kapatıp alıyoruz ve jelatinlerimizi ekliyoruz. Evet, jelatinlerimiz 5 dakika suda bekledi, eridi. Sudan çıkartıp karışımımıza ekliyoruz. Jelatinlerimizi karışımımızda iyice karıştırıyoruz ve eridiğinden emin oluyoruz. İyice eriyecek. Evet, jelatinimiz karışımımızda iyice eridi. Şimdi karışımımızı kaselerimize alıyoruz. Kaselerimize aldığımız karışımımızı 2-3 saat buzdolabında bekletiyoruz. Evet, şimdi panna cottamız için gerekli olan sos yapıyoruz. Sosumuz için ben yazdan buzluğa koyup dondurduğum vişnelerim vardı. Vişne sos tercih ediyorum. Onun için bir kase blenderda çekilmiş vişnem var. 2 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 çay bardağı su kullanıyorum. Siz tercihe bağlı olarak çilek sosu yapabilirsiniz, frambuaz sosu yapabilirsiniz. Size bağlı bu. Ocağımızın altını açtık. Kabımıza vişnemizi koyuyoruz.
Üzerine suyumuzu, şekerimizi ekliyoruz. Biraz karıştırıp nişastamızı da ekliyoruz. Evet, vişne sosumuz kaynamaya başladı. Hemen altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Evet, panna cottalarımız hazır. Üzerine vişne sosunu döktük. İsterseniz servis tabağına çevirebilirsiniz. İsterseniz kasede bırakabilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.